Efendim herkese merhabalar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Can Umut. Yeni bir haftaya giriş yapmak üzereyiz ve yeni haftada Borsa İstanbul'da nasıl fiyatlamalar söz konusu olabilir? Çünkü geçtiğimiz haftayı hatırlayın. Geçtiğimiz haftanın son işlem günü, yani Cuma günü Borsa İstanbul'da bir miktar yukarı doğru bir tepkinin oluştuğunu gördük. Ve hafif de olsa şöyle dip dalga şeklinde olarak tabir edebileceğim bir heyecan unsuru oldu yatırımcılarda. Şimdi ama gelmiş olduğumuz noktada gerçek manada bu heyecanda yatırımcılar haklı mı değil mi? Ya da artık bir yükseliş hareketi başlıyor mu başlamıyor mu? Öncelikle bu sorulara cevap arayacağız. Ama değerli yatırımcılar bakın. Öncelikle Borsa İstanbul'u yorumlayacağız. Teknik olarak bakacağız ama ikinci konu çok çok daha önemli. Şimdi Borsa İstanbul'da genel itibariyle bu tarz sert ve keskin düşüşler evet kısa vadede çok ciddi can yakabiliyor ki herkesin de canı yanmıştır. Yanmaya da devam etmektedir. Maalesef bu da borsaların bir gerçeği. Sonuçta en nihayetinde bedava para ya da işte ne bileyim mevduat gibi risksiz bir getiri imkanı sunmaz borsalar. Zaten risksiz bir getiri imkanı sunsa bu derecede kazandığın zaman da yüksek kazançlara da sahip olamazsınız. Ama değerli yatırımcılar, orta uzun vadede borsalardaki geri çekilmeler çok net bir şekilde fırsat sunar. Çünkü her zaman aynı şeyi söylüyorum. Hiçbir borsa ya da hiçbir fiyat sonsuza kadar yükselmediği gibi sonsuza kadar da düşmez. Bir noktadan sonra döner. O dönüş yönünü zaten teknik olarak aramakla beraber temel olarak da orta uzun vadedeki kağıtları da eş güdümlü olarak, eş zamanlı olarak aramaya devam ediyoruz, sürdürüyoruz. Yani şunu söylüyorum. Borsa İstanbul şu anda 8700'lere kadar gevşeme hareketinde bulundu değil mi? Hemen hemen yani 8800'lere kadar bir düşüş hareketi söz konusu oldu. Ardından Cuma günü itibariyle bir miktar tepki mahiyetinde bir yukarı fiyatlama söz konusu oldu. 8700 bir miktar daha altı belki, hani eğer düşüş hareketi devam ederse. Yani buralar ya da halihazırdaki bu bölge, ben şöyle değerlendiriyorum buraya aslına bakarsanız. 9000 8700 artı eksi 2 puan. Yukarı 2 puan aşağı gibi düşünün. Yani şu andaki bölgeler sanki biraz orta ve özellikle de uzun vadede doğru hisseleri seçtiğimiz noktada bir alım fırsatı sunuyor gibi geliyor bana. Yani ben aslında bu noktada şu anda, yani mevcut Borsa İstanbul'un mevcut seviyelerini bu noktada yaklaşıyorum. Dolayısıyla da ikinci konu olarak da şunu gerçekleştireceğiz. Aracı kurumların en fazla alım yönünde değerlendirdikleri, yani hedef fiyatlarını yüksek olarak belirledikleri hisseleri sizlere değerlendireceğiz. Daha doğrusu ben aracı kurumların en fazla alım önerdikleri hisseleri sizlere göstereceğim. Analizlerini siz kendi içinizde yaparsınız. Benim YouTube kanalımda TemelAnaliz videoları da var. O videolara bakarak aracı kurumlar gerçekten bu hisselere neden önermişler, neden alım önermişler ve al tavsiyesinde haklılar mı, haklı değiller mi? Bunu da bilançolara bakarak değerlendirebilirsiniz. Şimdi gelin dilerseniz çok hızlı bir şekilde hiç zaman kaybetmeden Borsa İstanbul'a bakalım. Elimden geldiği kadar hızlı bir video çekmeye çalışacağım. Değerli yatırımcılar bakın şimdi her zaman söylediğimiz unsur 7200 11250 yükselişinin geri dönüş Fibonacci 61.8 seviyesi kaçtan geçiyor? 8752'lerden geçiyor. Ya aslına bakarsanız 8700'lerden geçiyor. Peki geçen haftanın dip noktası kaçmış değerli yatırımcılar? 8869. Yani 78.6 seviyelerinin geçmiş olduğu kabaca 8700'lere yaklaştıktan sonra yukarı doğru bir miktar tepki hareketi var. Şimdi bu pozitif bir şey mi? Tabii ki pozitif bir şey ama şimdi tepki ama yani bu tepki ne zaman güçlenecek? Daha sonrasındaki sorulacak olan soru şu olacaktır. Bu tepki güçlendi ama ne zaman yükseliş trendine dönecek? Sonuçta en nihayetinde tepki, güçlü tepki, cılız tepki fark etmez. Yani tepki tabirinin trendle bir tutulması gerektiğini hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla tepkinin kuvvetlenmesi başka bir şeydir. Trende dönüşmesi başka bir şeydir. Şimdi bakın bu grafikte size şu yeşil çizgiyi göstermek istiyorum. Kaçtan geçiyormuş değerli yatırımcılar? 9234'ten geçiyormuş. Bu yeşil çizgi 233 günlük üstsel hareketli ortalama. Bakın şöyle yapıyorum. Bakın burada harika çalışmış. Dönmüş dolaşmış. 2 hafta önce çalıştı. Yaklaştım. Çarpmadım ama sonuçta çarptım sayılır. Yaklaştım. Alım geldi. Sonra bu seviyenin altına kırdım. Şimdi bir miktar yukarı doğru dönüş var. Değerli yatırımcılar 9234 namı diğer 233 günlük üstsel hareketli ortalamanın yukarı doğru geçildiğini görürsek ve en azından bu hafta itibariyle yukarı geçilse bile bu seviyenin üzerinde kalıcılık sağlarsa, yani 233 günlük üstsel hareketli ortalamanın, ki bu ortalamanın güncel değerini bir kez daha hatırlatayım 9234. O zaman Borsa İstanbul'da tepki hareketinin bir miktar daha kuvvetlenme ihtimali güçlü olarak değerlendirebiliriz. Bakın trende dönüş demiyorum. Ama tepki hareketinin kuvvetlenebileceğini değerlendirebiliriz. Böyle bir senaryo gerçekleşirse, yani 233 günlük üstsel hareketli ortalamanın yukarı doğru kırıldığı senaryo gerçekleşirse ilk etapta 9500, ardından da 9700'lere kadar tepki yükselişinin kuvvetlenmesi ve güçlenmesi beklenebilir. Ama Bakın az önce ne demiştim? Tepki başka, fiyatlardaki yükselişin trende dönüşmesi başka bir şey. Trende ne zaman döner? Değerli yatırımcılar, benim videolarımı izleyenler bilir. Ben 55 günlük üstel hareketli ortalamaya takık bir adamım, biliyorsunuz. Ya takık olmam da çok en doğal hakkım. Çok haklıyım bence o konuda. Çünkü bakın 55 günlük turuncu çizgiden bahsediyorum. Burada kırıldıktan sonra şu bölgeyi yükselen trend desteği yapmış. Şurada kırıldıktan sonra, yani kabaca 10.500'lerdir. Evet bakın sağa 10.500. Kırıldıktan sonra şu bölgeyi de düşen trend direnci yapmış. Kaçtan geçiyormuş değerli yatırımcılar? 9870'lerden geçiyor. Dolayısıyla analiz net bir şekilde ortaya çıktı. Eğer Borsa İstanbul'da Cuma günü görülen şu yükseliş mumunun daha da kuvvetlenmesi için 9234, diğer bir tabirle 233 günlük üstel hareketli ortalamanın üzerine çıkması ve buralarda kapanış yapması şart dedik. Bu seviye aşılırsa ve kapanış yaparsa, yani güçlenmesi noktasında kriterlerimiz sağlarsa Borsa İstanbul, o zaman 9500 9700 ara dirençlerini takip edeceğiz. Ama artık Borsa İstanbul'daki yükseliş hareketi, diyelim ki işte 9230'ların üzerine çıktık. Ondan sonra yükseliş hareketi diyeceğiz yani bir yukarı doğru hareketlenme var diyeceğiz ya. Ama 55 günlük üstel hareketli ortalamanın, yani şu turuncu çizginin üzerine çıktığı anda diyeceğiz ki değerli yatırımcılar, artık yükseliş noktasındaki son fiyatlamalar tepkiden trende dönüşmüştür. Böyle bir senaryonun gerçekleştiği bir durumda 10.490 ve 10.800'lere kadar kısa vadede yükseliş hareketi başlamıştır diyebiliriz. Ama şu anda 55 günlük hareketli ortalamanın yukarı doğru kırılacak mı, kırılmayacak mı, trende dönüştü mü, dönüşmeyecek mi? Yani şu anda burayı konuşmak için erken, çünkü biz henüz daha 233 günlük üstel hareketli ortalamayı daha yukarı doğru aşabilmiş değiliz. Hele bir aşsın inşallah. O zaman tamam, işte 9500, 9700, sonra 55 günlük hareketli ortalamanın güncel değeri 9870'ler falan sürekli konuşacağız. Orası bambaşka bir konu ama öncelikle şu 233 günlük üstel hareketli ortalamayı aşalım. Çünkü aşılamadığı sürece aşağıdaki 8700 hala çok ama çok kritik bir teknik destek seviyesi olarak kalmaya devam eder. Çünkü bakın zamanında 1, 2, 3, şurası buçuk, 3,5 defa, yani yaklaştığı için test edip yukarı doğru çıkmadığı için buraya buçuk diyorum. Yani test etmediği için, yaklaşıp yukarı doğru hareket olduğu için. Dolayısıyla 3,5 defa test ettiği 61.8'in geçmiş olduğu 8750, 8700 bu bant hala oldukça kritik. Çünkü şunu net bilelim. Hani olası bir 8700 kırılımında artık yani 78.6'lar potaya girecek. Oralarda 8073, 8000 bölgeleri. Şu anda burayı konuşmak için erken. Dolayısıyla ben bu hafta itibariyle şuna bakacağım. Bir kez daha söylüyorum. 9230 seviyelerinden geçen 233 günlük üstel hareketli ortalama aşılacak mı, aşılmayacak mı? Aşılmazsa 8700, 8700'ün kırıldığı bir durumda 8070, 8000 buradaki 70 puanlık bölgeye kadar, yani şuraya kadar düşüş hareketinin sürme ve devam etme ihtimali söz konusu olacaktır. Şimdi ama şuraya baktığımız zaman bakın şimdi haftalık grafiği açacağım. Tamam mı? Değerli yatırımcılar, haftalık grafikte de yine aynı şey zaten. Hani 8749, 8700 lira, 61.8, yani çok bir şey değişmez çünkü zaten aynı grafik. Ama 7200 11250 yükselişinin 61.8 altın oranına kadar gelip şöyle bir tepki gösteriyorsun. Şimdi ben de artık şöyle bir şey uyanıyor. Ya acaba buralar orta, özellikle de uzun vadede bir alım fırsatı sunuyor mu? Şimdi kendim orta uzun vadede bir hisse araştırmasına girebilirim. Zaten zamanında ben bu hisse araştırmalarını nasıl yapıyorum, hangi teknikleri, stratejileri kullanıyorum konulu videolarım kanalımda mevcut. Burayı bulabilirsiniz. Ama biraz daha işin basitine kaçıyorum ve diyorum ki ya peki aracı kurumların ortalama getiri potansiyeli en yüksek olan ve en çok, bakın hedef fiyat veren kurum sayısı, en çok hedef fiyat verdiği hisseler, şirketler hangileri? Şimdi ben burada bir çalışma yaptım ve birinci olarak Tofaş hissesi çıktı. Bakın değerli yatırımcılar, 16 kurum Tofaş'a al tavsiyesinde bulunmuş. 386 TL seviyelerinde bir hedef fiyat var. Bu ortalama tabii. Yani 16 kurumun hedef fiyatının ortalaması 386 lira 16 kuruşa tekabül ediyormuş. Son kapanış 197 lira 60 kuruş olduğu için ortalama getiri potansiyeli %95.43. Oldukça yüksek bir oran. Dolayısıyla Tofaş'ı biraz araştırabilirsiniz. Bilançolar noktasında, beklentiler noktasında. Bunun yanında 10 tane kurum Şok Market'e al önerisi vermiş ve bu 10 kurumun ortalama hedef fiyatı 83 lira 17 kuruşmuş. Son kapanışa baktığımız zaman 45 lira 60 kuruştan kapattığı için cuma günü burada da şu ortalama hedef fiyata göre %82.38 oranında yükseliş potansiyeli barındırıyormuş. Bu 10 adet hedef fiyat veren kurumun ortalama getirisiyle kıyaslandığında. Üçüncü olarak şimdi 5 tane şirket de Alarko'ya demiş ki Alarko alınır. Ve bu 5 şirketin ortalama hedef fiyatı 156 lira 69 kuruşmuş. Son cuma günkü kapanış, yani son gün kapanışa göre 86 lira 40 kuruşmuş ve ortalama hedef fiyatına göre ortalama getiri %81.36, gayet güzel. Anadolu Efes'te 7 kurum ortalama olarak 343 lira 16 kuruşluk bir hedef fiyat belirlemiş. Son kapanış 191 lira 90 kuruş ve %78.82 oranında bir yükseliş potansiyeli öngörüyormuş. Değerli yatırımcılar, Coca-Cola'ya baktığımız zaman 10 kurumun Ortalama hedef fiyatı 93 liraya geliyormuş. Kapanış 52 lira 85 kuruş olduğu için %76 oranında bir yükseliş potansiyeli ortalama bazda bize sunuyormuş. 13 kurumda mavi giyim hissesini önermiş, alın demiş. Bu 13 kurumun ortalama hedef fiyatı 150 liralara tekabül ediyormuş. Son kapanış değeri olarak da 86 lira 55 kuruş olduğu için %73,5'lara yaklaşan bir ortalama getiri potansiyeli söz konusuymuş. Bakın yani videoyu durdurup buradaki hisselere bakabilirsiniz. Ben daha çok şuna göre baz alıyorum buradaki tabloyu. Ortalama getiri potansiyeli en yüksekten en düşüğe sırala dedim. Yani mesela şunu Anadolu Grup Holding'i almıyorum. Niye? Sadece iki kurum hedef fiyat vermiş mesela. Ama mesela Koç Holding'e baktığınız zaman demiş ki 9 tane kurum ortalama hedef fiyatı olarak 302 lira 86 kuruşu hedef olarak göstermiş. Son kapanış 176 lira 30 kuruş olduğu için %71.79, neredeyse %72'lere yaklaşan bir getiri potansiyeli öngörüyormuş. Mesela Migros'a baktığın zaman 14 kurum. Mesela Turkcell'de 18 kurum al demiş ve bu 18 kurumun ortalama hedef fiyatı 140 lira 32 kuruş. 84 liradan kapattığı için de %66 oranında yükseliş potansiyeli öngörüldüğü hesaplanıyor. Şimdi dolayısıyla buralar, yani bu Excel tablosu oldukça önemli. Borsa İstanbul 11.250 seviyelerinden, şöyle açalım artık ekranı. Borsa İstanbul 11.250 seviyelerinden 9200'leri kırdım. 8700'lere yaklaştım. 7200, 11.250, Fibonacci 61.8'i altın oranı. Ha, buradan döner yukarı giderse bunu konuşuyoruz. Zaten az önce de teknikte de bahsettim. 8700 aşağı kırıldığında 8000 seviyeleri net potaya girer. Yani 600-700 puanlık düşüş hareketi bizi bekliyor olabilir. Ama en nihayetinde 61.8, 78.6 seviyeleri orta uzun vadede özellikle de endeks hisselerine yakından bakma noktasında bence pozitif sinyal üretir. Öncelikle onu söyleyeyim. Dolayısıyla işte az önce size Excel tablosunda göstermiş olduğum 5 ve üzeri kurumun al dediği senetlerin ve bu 5 ve üzeri kurumun al derken de bir hedef fiyat belirlediklerini ve her bir kurumun belirlediği hedef fiyatlarının ortalamasını alıp son günkü kapanışla kıyasladığımız zaman en yüksek getiri potansiyelini hangi kurumlar, daha doğrusu en yüksek getiri potansiyeli hangi hisselerde, hangi şirketlerin hisselerinde, bunları size gösterdim. Halihazırda hazırlanmış bir Aracı kurum tabloları noktasında da sizlere sunmak istedim. Yani burada oturup da ekstra bir çalışma, araştırma yapmaya gerek yok. Zaten dikkatinizi de çekmiştir. Size sunmuş olduğum bu Excel tablosundaki hisseler zaten endeksin en baba kağıtları neredeyse. Dolayısıyla bence işinize yarar. Borsa İstanbul'un yeni bir tur yükseliş dalgası en nihayetinde başlayacak. Az önce de dile getirdim size videonun başında, yayının başında. Hiçbir fiyat sonsuza dek yükselmediği gibi sonsuza dek de düşmez. Bir noktadan sonra Borsa İstanbul'da yön yeniden yukarı dönecektir. İşte o noktada orta uzun vadede ciddi ve kuvvetli yükseliş potansiyeli sunan hisselerde bugünden alım yapma noktasında adımlar atılabileceğini düşündüğüm için sizlere bu Excel tablosunu gösterdim. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına da yorum yapmayı unutmayın değerli yatırımcılar. Herkese şimdiden iyi akşamlar diliyorum. İyi bir hafta diliyorum. Bir sonraki video analizde görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.